Arkadaşlar, meze voltalı dülger bağı yapacağız bugün. Şu şekilde yine bir materyalim var. Bunda arkadaşlar ilk önce ipin şu şekilde ne tarafa atacaksanız o tarafa doğru çevirip şunu içerisinden geçiriyorsunuz. Daha sonra bu materyali bunun içinden ya da materyalin içinden geçiremeyeceğiniz şekilde ise eğer şu geçirdiğim ipi materyalin altından geçirip bunun içine yerleştiriyorsunuz. Ve daha sonrasında arkadaşlar şu şekilde buradan da şunu gelen ipi aşağıdan geçirip bunun içinden geçirdiğinizde şu şekilde buna asıldığınız zaman arkadaşlar hiçbir şekilde kayma yapmayacaktır. Bu da meze voltalı dülger bağı arkadaşlar. Teşekkürler.